Adam otelden çıkış yapmak üzereydi ki yan odada güzel bir kadının kaldığını fark etti. Sadece bir bakış atmış olmasına rağmen hemen fikrini değiştirdi ve bir gece daha kalmaya karar verdi. Böylece yarın tekrar müşterisine dağlarda avlanmaya eşlik edebilirdi. Gece Jack biraz eğlence için bara gitti. Şaşırtıcı bir şekilde sabah karşılaştığı güzel kadın aslında bir garsondu. Jack orada ona bakmaktan kendini alamadı ta ki patron gelip onunla konuşana kadar ve ancak o zaman kendine geldi. Otele döndükten sonra Jack yarınki av için hazırlıklara başladı. Tüfeğini dikkatlice temizlerken dışarıda aniden bir kargaşa oldu. Sarhoş bir müşterinin kıza taciz ettiği ortaya çıktı. Jack'in silahı olduğunu gören müşteri kızı hızla serbest bıraktı ve kaçtı. Jack kızla konuşmaya gitmedi. Doğrudan odasına geri döndü. Ertesi gün Jack dağın eteğindeki dükkana gitti ve bugün kendisiyle avlanmaya gidecek müşteriyi bekledi. Şaşırtıcı bir şekilde müşteri aslında dün tanıştığı kızdı. "Ben Kate," dedi. Bu sarışın güzelliğin eklenmesiyle bugünkü av çok daha ilginç hale geldi. Kate, Jack'e babasının hayattayken avlanmayı çok sevdiğini, bu yüzden son isteğinin küllerinin dağa serpilmesi olduğunu söyledi. Kate buraya yabancıydı. Bu yüzden güzel bir nokta bulmasına yardımcı olması için profesyonel bir avcı olan Jack'i tuttu. Çok geçmeden ikisi de dağın tepesine ulaştı. Kate buranın çok uygun olduğunu düşündü ancak tam ayrılmak üzereyken bir grup teröristle karşılaştılar.